Evet arkadaşlar, bir Renault ZOE incelemesi yapalım bakalım. Görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir kumandası var. Kumandasından kapımızı açalım. Hiç de kullanmadım. Bakalım nasıl bir alet çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle basit, gene arkadan başlayalım. Arkanın biraz sanki dar gibi geldi diğer araçlara göre de. Elektrikli araba tabi biraz ufak olabilir. Tavanımız bu şekilde. Açın, girince ekran otomatik açıldı. Evet, burası da bu şekilde. P ışığımız yanıyor. Ekranımız böyle. Yan konsola bakıyoruz. Kolçakta bu düğmelerimiz var. Ondan sonra diğer yan tarafta bu şekilde. Şurada bir torpidomuz var. Evrak, kürek. Ama bir sürü sertifikasyon bir şeyler var. Ekspertiz raporları falan filan. Kaç modelmiş ona bir bakarız şimdi. Şimdi A U X girişi var. İki tane U S B çıkışı var. Burada yine çakmak çıkışı da yapmışlar. İşte klima ve diğer düğmeler var. Şurada eko modu var. Elektrikli araçlarda eko modu çok önemli. Dörtlüyü görüyorum. Bir şeyleri kilitliyor. Ondan sonra şunu kapat dediğimizde kapatıyor mu? Radyo müzik on. Evet. Açtık. Bluetooth kaynağı arıyor. Ekranı merak ediyorum. Kontak tabii ki yok. Şurada Start Engine var. Bastım. Bakalım neler oluyor. Fonksiyon testi kontrolde yazıyor. Frene artı start'a basın diyor. Onun dışında N'de şurada görüyorsunuz vites var. Geri var. Park var. İleri drive modu var. Bunu söylemesi iyi. Bazen bilemiyor insanlar. Ben dahil buna. Ondan sonra şurada bir şeyi var. Bir şeyi açıyor. Muhtemelen kaputtur. Direksiyon ayarlıyor, ayarlanıyor mu? Ona bakalım.
Evet, ben genelde direksiyonu şöyle ekranı gösterecek şekilde seviyorum arkadaşlar. Direksiyon üstünde kornalarımız burada. Ondan sonra evet vitesimiz burada. Şu an hiçbir hareketlilik yok çünkü start vermedik. Neydi? Fren artı start'a basıyoruz. Bastım. Hemen diğer uyarılar geldi. Araç N'de, ayağımı çektim. Frenimizi bir bağlayalım bakalım. Evet, şu an R'de. Ayağımı frenden basınca araç direkt gidiyor. Allah Allah. Yani gaza basmama gerek yok. R'de şu an görüyorsunuz. Ayağımı frenden çektim. Yavaş yavaş gidiyor. Daha hızlı gitmek için gaza basıyorum. Daha hızlı gidiyor. Şimdi rejenle ilgili bir işaret var mı ona bakıyorum. Dur bir vitesi D'ye aldık. Bir de B'miz de var. Mod B sınırlı akü şarjı dolu. D'yi aldım tekrar. Ayağımı çeker çekmez gidiyor. Evet. Yılan paket. Şöyle bir fren yapalım bakalım. Bakın şarj yazdı. Zoom yapalım biraz. Yani rejen var. Rejen dediğimiz nedir? Fren anında akülere enerji basılması. Çünkü hub motorların, evet fren yaptım. Ah! Şu an enerji tüketiyor. Güç tükettiğini görüyoruz. Bakan Varank'ın T O G videoları geliyor aklıma. Yanına kimi alsa gezdirirken şey oluyor ya. Ee, siz söyleyin adını. Ee, yüksek torkla kalkış yapıyor. Ondan sonra o geliyor aklıma. Şu an ayağım gazda. Hemen parka almam lazım. Yoksa araç kendi kendine yürüyor. Bakın ayağımı aldım şeyden. Gazdan araç kaçta gidiyor? altı ile yedi ile gidiyor. Evet, bura gölgeymiş. Görüntüler daha iyi çıkıyor. Ondan sonra Şimdi durdum. Frene bastım. Şuradan geçişimi sağlayayım. R'ye geçti. Arkayı kontrol edelim. Arkamız da boşta. Geriye doğru giderken de yine altı ile ayağınızı gazdan çeker çekmez gidiyor. Yine frenimize basalım. Başka neler var ekranda bakmaya? İşte şurada şarj göstergesi var. Burada ne kadar bu şarjla yol gidebileceğinizi gösteriyor. yüzde doksan dokuz şarjla üç yüz elli kilometre gösteriyor size. Şimdi şeyi bulamıyorum lan. Heh, neye niye geçmedi diye düşünüyorum. Neye atamadım bir ara da. Onun dışında Bluetooth sembolleri falan var. Hız göstergesi var. Onun dışında bir şey yok. Şimdi
Ülkemizde aydınlık geleceğe taşıyacak hafızlar olmak istiyor.
neyse. Telif. Alet çok güzel ya. İçeride öyle çok ses uğultu da yok. Sürdüm. Yani ses alması da, ses izolasyonu da güzel. Hızlanması da efsane. Güzel de enerji basıyor. Ama bu ne lan? yüzde doksan sekize indi hemen. üç yüz elli üç kilometreye düştü. Hop. Sınırda mıymış? Şöyle. Şurada da şarj istasyonu var. Duvar tipi diye geçse de bahçede. Aracın içi böyle, bir de dışına bakalım şimdi. Hop. Flaşör sesini merak ediyorum. Evet. Dörtlüyü yakalım. Dörtlüyü de yaktık. Eko moduna basalım, ne oluyor? Evet, ekranda eko modu belirdi. Dörtlüyü kapatalım. Sinyalimizi de kapatalım. Dörtlüyü tam kapatamamışız. Kapattık. Sileceklere bir bakalım. Evet. Aa, geriye itince arka çalıştı.
Evet, iki tarafı da kapattık. Şimdi bir de dış incelemesini yapalım bakalım. Dışarıdan neler var başka. Anahtarı aldım çıkarken hemen böyle bir ikaz yandı. Ha, ben bunu da el freni göremedim. El freni demek ki yok. Hani motor freni var ya, onun için. Ondan sonra bakınıyorum, bakınıyorum, yok hiçbir yerde. Şimdi ekrana böyle kontağı kapatın diyor. Basmak gerekiyor herhalde. Basalım. Park freni çekili. Ondan sonra bir daha bastım. Bir daha açıldı. Kapattım. Evet, ön kaputu açtık bu şekilde. Bakalım önde ne var. Şurası şarj yeri herhalde zaten de. Bir bakayım. Ters mi açtılar? Şarj yeri şuraya basınca açılıyor arkadaşlar.
Bas. Yap yap.
Öndeki kapak. Şuna dikkat edince sanki park modu, modu da var.
Şarj yeri de şöyle.
Kendi kendine park ne diyor acaba? Ona bir bakarım şimdi. Ama işaret olması gerekir diye düşünüyorum. Şarj yerine geldiğimizde burada bir iki adımlar var. İşte burada bazı uyarılar var. Şuradan bastığımızda kapak açılıyor. Evet, D C şarj için burayı kullanıyorsunuz. Normal şarj için burası. İkisi için de uygun görünüyor fiziki olarak. Burada kilit açmayı falan gösteriyor. Burada da şarja takın diyor. Yani bu şekilde açabilirsiniz diyor. Normalde üstünde kilit yok. Bastık. İçeriden düğmeyi basınca bunu dışarı atıyor. altmış halini de göstereyim. Onu açmamız lazım. İşte dışarıdan baktığımızda. Evet, arka tarafı da şöyle gösterelim. Bagajı Açtık. Altta şurada yine düğmesi var. Bagajına bakalım. Bagajında neler bizi karşılıyor. Bagaj önemli. <laughs> Bir ara olay olmuştu bir markada. Evet, kablomuz da burada. Şarj kablosu doğrudan basıyor. Bir adaptörü falan yok üstünde. Evet, yanınızda çeki halatı yerine artık bunları taşıyacaksınız. Örtünün altında ne varmış bakalım. Stepnesi burada mı? Stepne göremedik ama burada bir şey var. Malzeme kutusu. Bunlar ne acaba? seksen kilometre hız elli diyor. Bu neymiş ya? sekiz var. Allah Allah, lastiklere basınç. Basınç tüpü mü acaba? Öyle bir şey var mı ki ya? Basınç olduğuna göre hani bu lastiğe takıp yolda kalınca anlık işinizi görecek kadar şey mi veriyor acaba? Allah Allah. Anlayamadım şu an. Bunu bir araştırayım, ben merak ettim. Bir de burada neyimiz var? Of, bir alet var burada. Burada da kompresör gibi bir şey var. Evet, burada da uygulaması var. Tankı mankı. İkisi bir set herhalde. Altı boş. Tek fazla çalış. Bu ne lan? Oksitlenmiş mi bura?
Aynen, ben şimdi onu diyecektim. Oksitlenme var.
Allah Allah.
Bu kadar yeni arabada.
Abi şundan dökülmüştür Ümit abi. Neyse o. Ne o bak bakalım bir.
Oksitlenme abi, baksana.
Kardeşim.
Oksit oksit.
Oksit tamam da bir şey dökülmüştür diyorum yani. Ya su girdi.
Su girmiş.
İyi de daha bu arabayı alalı iki ay olmadı ya.
Kaputu açmak için şu kenarda tuş var. Buradan açılıyor.
Kaç para abi bu araba?
Bakın. Vallahi bilmiyorum kaça aldılar da.
Bu araba sekiz yüz küsürlerde en son.
Bu arabayı sekiz yüz bin lira Allah kulu verdi
O kadar yoktur sekiz yüz.
Hayır abi, yedi yüz küsürde en son benim hatırladığım. Bak satış fiyatına.
Bir daha acık sürek mi?
Bak Renault Nissan. İkisi bir beraber.
He.
Grup ya Renault, Nissan, Mitsubishi grup.
L E D Pure Vision L E D farlar var.
Ateş ediyor ama.
Bak aracın şasi numarası burada yazar.
Neyse o, o- oraya kadar girmeyek. <laughs> Evet.
Tamam.
Silecek hortumlar önemli.
Bak iki tane Renault işareti arasına almışlar, gördün mü?
R bin iki yüz otuz dört Y F hangi yönetmelikti?
Yıldızlı.
R deyince direkt şey geliyor aklıma. Yönetmelik.
Yok oğlum, bu yönetmelik değil.
Lear Corporation testi. High V test okey. Yani yüksek voltaj testi.
Bak adamlar buraya da şey çakmışlar.
Bak tarihi bir adam kontrol tarihini yazmış, görüyor musun? on sekiz sıfır bir yirmi bir. iki bin yirmi bir diyor.
Anladın mı?
Bu kaç model ki lan? iki bin yirmi birde kontrol yapıldıysa.
iki bin yirmi birde üretilmiştir araç belki.
Hı hı.
Ekosu burada.
Oksitlenmeler var abi.
Bak hep şey oksitlenmiş ya.
Bu araç yoksa ikinci el mi aldılar ya?
Eko şurada abi.
Şu havalandırması mı?
Evet abi, hafta.
Benim bildiğim de sıfır aldılar.
Eko Eko için küçük gibi duruyor ama.
Şimdi bunun şurada park düğmesi var. Park düğmesi şey, el freni <laughs> düğmesi şey geldi aklıma. Kavgaya çıkıyor iki tane çocuk. El freni çekme hareketi vardır diye bizde meşhur. Adamın arabasında böyle bir şey var. <laughs> El freni var. Diyor oğlum abi sende kavganın da tadı yok. O geldi aklıma. Şimdi R'yi aldığım zaman gözüm aslında bir geri görüş kamerası aradı ama yok. E, kamera resmi mevcut değil. Her yöne bakınız diyor. Önde şarj istasyonu olduğu için onu muhtemelen şey yaptı. Şöyle geri alalım. Mesafeyi açınca. Pardon. Şöyle geri çekelim. Ne zaman kayboluyor bakalım işaret. Evet, buradan görmedi. Yaklaşıyorum. Evet, buradan gördü, yani bir, bir buçuk metreden görmüş oldu. İncelemeyi burada tamamlıyorum arkadaşlar. Ee, biraz zorladım aracı. yüzde doksan altıya kadar düşürdüm. Uzun yol testi yapma şansım yok. Emanet araç, o yüzden. Şimdi şarj istasyonuna bir bakalım neler oluyor. Bakalım şarj etmeyi başarabilecek miyiz? Şu şekilde parkı, parkı da yaktık. Ekranı da yaktık. Kapatıyoruz. Engine'ı da kapatalım. Evet. Son son aklıma geldi. Korna sesine bakalım içeriden. İçeride çok fazla bir korna sesi yok. İçeriye ses vermiyor. Evet, şunu deneyecektik ya. Dur bakayım onu şuradan R'ye alalım. Şimdi mesela park tuşuna basalım, ne yapıyor acaba? Şeritten çıkma ikazı devredeymiş. He. Şeritten çıkma ikazıymış. Ben de park gibidir zannettim ilk başta da. Şeritten çıkma ikazı devre dışı. Buna yarıyormuş. Bunu da çekmiş olduk. Koymuş olduk. Şurada bir korna var. Bu ne ki acaba? Bir işaret var ama burada.
Bu boş. Bu şekilde bir düğmemiz var. Durum bu şekilde arkadaşlar. İnşallah biraz merakınızı gidermişizdir. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de <clears throat> şarjı deneyelim bakalım. Şu an açtık mı bir şeyleri? Açtık galiba. Kapattık. Kapalıyken bir takmayı deneyelim. Bakalım neler oluyor. Şöyle bir elimle çekip şuradan şarj aletimizin ucunu çıkaralım. Hop. Şu şekilde Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şarj aletini taktık. Ondan sonra şuradan cihazımızı da açtık. Buradan yeşil yandı, acaba basıyor muyuz? Kontaktör çekti. Burada yanıp sönme işareti var. Burada da görüyorsunuz Zoe'nin ışığı renklendi. İnceden bir şey var. Cızırtı gibi bir şey duydum. Evet, burada da şarj ekranı geldi. Tahmini on beş dakika herhalde. Şu an yüzde doksan yedi olduğunu gösteriyor ve üç yüz kırk beş kilometre olarak değeri gösteriyor. Şimdi birazcık bekleyelim bakalım ne olacak. Köşede de şöyle yapayım. Evet, şarj işareti de çıktı. Görüyorsunuz. yüzde doksan yediden doksan sekize çıkacak mı bakalım. Sonlara doğru daha az akım bastığı için akım değerini de gösterebilirdi aslında. Yani kaç amperle bastığını görebilirdik. Ee, aküler arkadaşlar sona doğru şey yapar. Mesela on amperle şarj etmeye başladıysanız sona doğru bir ampere iki ampere kadar düşer. Bu yüzden öneri olarak çoğu kişi şöyle der. Hani şarj istasyonlarında fulllemeye beklemenize gerek yok. Hani yarım saat falan diyorlar ya. yüzde seksene kadar fullersiniz. Sonra bittikçe hep yüzde seksene yüzde seksene doğru gidersiniz. Kilometre artıyor. üç yüz kırk beşti. Şu an üç yüz kırk yediye çıktı. yüzde doksan sekiz olduğunda ben de videoyu kapatacağım. Evet, yüzde doksan yediden yüzde doksan sekize geldi. üç yüz kırk beşten de üç yüz elli kilometreye geldi. Yani yüzde bir beş kilometreye denk gelmiş oldu ama yüzde doksan yedinin de sonunda mıydık, başında mıydık belli değil. Bu şekilde şarjınız da gerçekleşiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Takibe <clears throat> takip ederken ekran kapandı. Şöyle bir açalım bakalım bir şey olacak mı? Kontrol devam ediyor. Ha, uyku moduna geçti herhalde. Araçta üç yüz altmış kilometreye çıktı menzil olarak. Hala yüz doksan dokuzda. Burada biraz bekletti bizi. yüzde doksan dokuz tamamlanmadı. Acaba yüzde yüz oluyor mu zaten? Bir üç dakika daha beklerim. Benim için video biter. Şarjdayken çalıştırmaya çalıştığımızda böyle bir ikaz alıyoruz. Onu da son anda görmüş olduk.